Bir yıllık görev sürecini e, tamamlayarak gayet yapılması gereken altyapıda ne bileyim e, mahalli idarelerinde mümkün mertebe en hızlı şekilde hem büyükşehir hem ilçe belediyesi olaraktan gayet e, hızlı bir şekilde yapmak da yani bazı şeyleri bayağı tamamlıyor, tamamlamakta.
Peki Yenipazar'a yapılmasını istediğiniz herhangi bir hizmet var mıdır ya da memnun musunuz?
Yenipazar yapılması gereken tek şey su fabrikamız vardı da bunu e, nasıl canlandırılır? Bunu istiyoruz eğer kısa bir zamanda, en yakın bir zamanda. E, Avni Coş zamanında alındıydı. Daha önce belediyeye aitti bu. Vali Avni Coş zamanında. Ama bu e, tekrar Yenipazar kazandırılmalı. Bununla ilgili çalışma yapıyordur zannedersem.
Teşekkür ederim.
Ben öyle düşünüyorum.